Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün bunları biliyor muydunuz ya da bilmedikleriniz ya da her neyse işte onun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Game Mode 1 değil 0. Evet, hemen başlayalım. Minecraft'ta bilmediğiniz bazı şeyleri, gerçi bazılarını tabii ki biliyorsunuzdur. Belki de çoğunu biliyorsunuzdur ki araştırmışsınızdır. Hemen göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi suya daldığımızda normalde olmayan bir bar çıkar. Altta baloncuklar olur. Ve bu baloncuklar bitince nefes alamadığımız için canımız azalır. Peki, normalde su altına dalınca şu gördüğünüz malzemelerden bazıları bize şu konularda işe yarayabilir. Tablo yaramaz. Tabloyu yanlış yapmışız. Şimdi hemen başlayalım. Bir tabelayı koyduğumuzda ve tamam dediğimizde gördüğünüz gibi bir hava boşluğu olur. Ve burada nefes alabilirsiniz. Kıralım. Evet. Bir demir parmaklık sizin nefes almanızı sağlayabilir. Bunun haricinde cam, çit, üstelik çit bayağı iyi olur çünkü bayağı boş yer bırakıyor. Merdiven. Onun haricinde meşale saniyelik bırakır ve normal meşale ile redstone meşalesi de bu işe yarayabilir. Evet. Buradan bu kadardı. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Bildiğiniz üzere su yer çekiminin bir etkenidir ve su geldiği bazı şeyleri kırar. Yani gördüğünüz üzere buradaki su bütün rayları uçurdu. Ve aynı şey redstone'da da olur. Veya normal meşalede de. Ancak çoğu kişinin bilmediği şey bu otları da temizler arkadaşlar. Bu önemli çünkü ev yapacağınız yeri temizlemeniz gerekebilir. Evet, üçüncü. Bildiğiniz üzere şurada küçük bir devre yaptım. Yani devre değil, sadece redstone uzattım. Gördüğünüz gibi altı boş ve redstone var. Bunu yakıyorum ama buradan geçmiyor. Çünkü taş iletken değildir. Ancak Minecraft'ta gördüğünüz gibi aynı şey. Ancak geçiyor. Çünkü Minecraft'ta glowstone iletkendir arkadaşlar. 4. Yanılmıyorsam. Burada bilmediğiniz bir şey değil de size bir devre göstereceğim.
Gördüğünüz üzere burada bir huni var. Bunun içine attığımızda buraya gelmesi gerekirdi ama yok. Çünkü buraya geldi. Yani huninin altında bir sandık varsa doğrudan sandığa geçer eşya. Peki buraya bir tavuk koyarsanız ne olur? Tavuk yumurtladıkça buraya gelir. Yani direkt buraya gitmez de buraya gelir. Yani bu da bir tavuk çiftliği yaparsanız sandıklardan alarak hemen pasta oluşturabilirsiniz. Evet, bir sonraki. Bu normal meşale ya da kızıltaş meşalesiyle gerçekleşen bir şey. Bildiğiniz üzere madenlerde önümüze böyle bir şey çıktığında çok sinirimiz bozulur. Ancak şöyle yapabiliriz. Bu oyunda bir bug'tır. Ancak çok işe yarayan bir bug'tır. Sıradakine geçelim. Evet. Bildiğiniz üzere arkadaşlar oyunda bir vakitten sonra çiftlik yapmamız zorunlu oluyor. Peki böyle bir kapı yaparken çıkmaları olasıdır, değil mi? Yani çıkmalarını engelleyemeyiz. Peki bu kapı yerine ne yapabiliriz? İşte bunu söylemek için bu bölümü yaptım. Böyle bir şunu koyamadım. Bir saniye. Başaracağım onu. Ama şimdi yapmıyorum çünkü blok yok elimde. Şuradan alalım bir tane, deneyelim. Bir tane daha lazım değil mi? Yok. Yok yok, koyamadım. Neyse onu geçelim. Şey yapabiliriz. Bildiğiniz üzere önceki videomda da bahsettiğim gibi bir nether çiti koyarsak birleşmezler. Ancak buradan sadece siz geçebilirsiniz. Bunun haricinde hiçbir NPC veya hiçbir hayvan geçemez. Sadece yani siz veya multiplayer'da oynuyorsanız başka dostlarınız geçebilir. Yani bunun haricinde hiç kimse geçemez. Evet. Atlar Minecraft'taki diğer hayvanlardan çok farklı hayvanlardır. Şimdi bu atı öldüreceğim. Çünkü oradan çekilmesi lazım. Evet. Neden farklıdır? Çünkü normal hayvanlar zamanla bir kere de büyür. Ancak atlara elma verdikçe gördüğünüz gibi büyümeye başlar. En fazla bu kadar. Gördüğünüz gibi.
Normal hayvanlar da büyür ancak bir kere de olur bu. Birçok insan orman ağacını yapamaz. Orman ağacını yapmak bu kadar basittir. Evet. Güzel. Şimdi bir etikete aynen bunu yazarsanız herhangi bir hayvan, bu koyun olmak zorunda değil. Sağ tıkladığınızda ismi Gulum olacaktı ama olmadı çünkü yayındayım. Gurumdu çünkü. Evet. Evet, tamam. Şunu alalım. Gurum olacaktı. Evet, yanlış yazdım. Gurum olacaktı. Yine koyuna geldim. Atta da olur, fark etmez. Koyunda deneyeceğim. Gördüğünüz gibi ters dönecektir. Ve yürürken de böyle komik, enteresan şeyler olabilir. Bu 1.7.4'te geldi yanılmıyorsam. Her şeyde olur bu. Ancak gulum değil, gurum. Yani şurada yazan yanlış. Gerçeği L yerine R. Rize'nin R'si. Evet. Onun haricinde isim etiketine yazabileceğimiz bunu yazarsak, jeb yazıp alt çizgi koyarsak bir koyuna tıkladığımızda yine olmadı. Allah'ım ya Rabbim. Neden olmuyor bu ya? Jeb doğru yazdım. Bir saniye, hemen geleceğim o zaman. Evet, anladım. Yanlış yapmışım. Bir saniye. Şu yeterli olur yanılmıyorsam. Aa, olmadı. O zaman alalım. İsim değiştirmek için 5 istiyor. Arkadaşlar bu kesinlikle koyunlarda oluyor. Onu belirteyim. Burada yanlış yazmışım. Evet. Yani yanlış yazmadım. Şöyle göstereyim. Baş harfi küçük olacak arkadaşlar. Jeb yazarsanız bir koyun, ama özellikle koyunlara tıklarsanız gördüğünüz gibi koyun gökkuşağı renginde olacaktır. Bu bilgiyi çok az kişi biliyor arkadaşlar. Ben de bilmiyordum. Forumlardan araştırarak öğrendim. Ama bu koyunu öldürdüğünüzde ilk doğduğu anki yün gelecektir bize. Evet, şimdi bir sonraki. Oyunda birçok kişinin varlığını bildiği ama yapamadığı bir şey var. Havai fişek. Havai fişek yapımı çok basit değil ama yapılabilir bir şeydir arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bu çoğu sürümde vardır. Şimdi yapımını göstereyim. Öncelikle lazım olan şeyler bir barut, 7 tane de renk. Yani istediğiniz tür bir boya. Ben cam göbeğini çok sevdiğim için onu kullanıyorum. Aynen bu şekil yapıyorsunuz ve bir havai fişek yıldızı geliyor size. Onun haricinde bu şekilde yaparsanız da bir havai fişek roketi gelir ama ben özel bir renk olsun diye burayı koyuyorum ve o renkteki havai fişek roketi geliyor. Bu kadar basit. Buraya koyuyorum, üstüne çıkıyorum, atıyor. Gördüğünüz gibi. Peki. Bir saniye bir şey denemek istiyorum. Aynı malzemeleri alayım. Barut. Yani bunu da bir yerde görmüştüm ama umarım oluyordur. Aynen bu şekil koyunca normal bir şey normal olduğuna göre olmuyor. Peki. Yok, yapımına bakmadığım için daha önce. Peki normal yaptığımızdan oluyor, onu göstereyim. Gördüğünüz gibi. Yani görmediğiniz gibi diyeyim. Evet, geldik son bilmediğiniz, yani bilmediklerinize. Burada 2 tane kazma olması lazımdı. Zaten şeydeymişim. 2 tane tahta kazma alıyorum. Evet. Şimdi ben madendeyim. 2 tane kazmam var. Kazmaya başlıyorum. Evet, olmayacağını anlayınca şöyle yapayım dedim. Kazıyorum, kazıyorum, kazıyorum. Hiç bitmeyecekmiş gibi kazıyorum. Daha devam. Durmak yok. Yeterince kazdım. Bakıyorum. Süresi azaldı. Geçelim diyorum buna. Geçiyorum. Baktım. Buraları da mahvetmek istiyorum ben. Baktım sonra envanterim doldu. Yapmam gereken tek şey.
Böyle yaparsanız iki kazmayı birleştirir ve %10 sağlık gelir. Böylece tek bir kazmam oldu ancak hala zarar görme seviyesi düşük. Diyelim ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar esen kalın. Bay bay.